Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan, Eforsuz ve Oğuz'la birlikte bugün top açıyoruz ve çok güzel bir şey yapacağız. Bir haftadır video gelmiyor, bunun için sizlerden çok özür dilerim. 7 yıllık YouTube kariyerim boyunca ilk defa böyle bir hata yaptım.
Gerçekten şaşırttı.
Kanka benim moralim bozuk olduğu zaman video atmak istemiyorum.
Evet, bunu ben biliyorum.
Anladın mı arkadaşlar? Ben şu an bu hafta bir hafta video atsam hayvan gibi kazanırım mesela. Ama benim moralim bozuk olduğu için arkadaşlar ben video atmak istemedim. Ama şu an bomba gibiyiz arkadaşlar. Top açıyoruz. Bu videoya en az 30.000 like bekliyoruz. Toparlandım vallahi, geri döndüm.
Kral geri mi döndü?
Aynen. Mekanın sahibi geri döndü arkadaşlar. Like'ları görmüşüm. Şimdi uzatmadan oyuna geçelim. Arkadaşlar top açılımında temsilciler kısmında çok güzel kampanyalar var. Özel temsilci bakın ne var. Burada bir tane 3 tane bedava topum var. Bunları açıyorum. %2'den siyah top çıkarma şansımız var. Kamerayı unuttum ya. Şuraya bakıyorum. Bunları ben seri seri açıyorum beyler. Bugün bayağı bir top açacağız. Tamam mı?
Aynen kanka.
Bugün ne yapıyorum biliyor musunuz? Falcao'yu Muslera'ya basıyorum. Yani ne demek bu biliyor musunuz? Falcao'nun güçlerini Muslera ile birleştiriyorum.
Oh,
Ne diyorsun?
Ne olur?
Ne diyorsun sen?
abo, gol yemez lan.
Ama şöyle bir sıkıntımız var. Muslera'mız full. Öyle bir şey yapamayacağız. O yüzden o sıkıntı.
Tamam. O zaman bunu neden düşündün kanka?
Ona bakacağız. Kanka bunu düşündüm şu an. Devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Falcao... Ne yaptın sen? Telefona mı baktın öyle? Videoda telefona mı baktın?
Hayır, bir şeye baktım ya.
Sen bu değişmiş dedim ben sana.
Değişmiş baba arkadaşlar.
Bak ben sana değişmiş dedim, harbi değişmişsin sen.
Eforsuz kalktı ya, yazıklar olsun.
Baba vallahi değişmişsin ha.
Arkadaşlar şaka maka şöyle bir şey yapıyoruz. Falcao'yu Mbappe'ye basıyoruz. Baktık Muslera'mız full. Ondan sonra bayağı bir oyuncumuz full. Baktık ki biz de Mbappe'ye basalım. %2'den siyah top çıkaramadık beyler. Bunlar dandik toplardan beyaz top ben çıkarıyoruz.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bir şey yapmadım.
Ne oldu lan?
Allah Allah.
Sandalyeyi düzelt.
Kanka dil atıyor.
<laughs> Yok oğlum.
Aa! Aa! Tamam bir de başlıyor bir dakika.
Vallahi bu iyice değişmiş ya.
Burada Fabregas'ımızı bedava alalım. İlk siyah topumuzu alıyoruz şu an. Fabregas. Bu arada Ümit abideyken çıkardığım ilk siyah toplardan bir tanesi. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. 86 Fabregas hayırlı uğurlu olsun. Şimdi beyler size açtırıyorum. 3 tane açma hakkımız var. Çok iyi toplar. Sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Kanka bu vallahi taciz ediyor kanka.
Bayağı bir topu var. Bir dakika beyler, odamı bozmayın ya. Bayağı bir topu var. Lewandovski. Coman, Tolisso. Şimdi Lewandovski kim çıkarıyor?
Getir Lewandowski'yi ben çıkartayım.
Sen mi çıkarıyorsun Lewandowski'yi?
Getir ya.
Al. Lewandovski gelmezse konuşmam birader.
Gözleri kapatın.
Yapma.
Gözleri kapat. Bas artık, bas, evet.
Harbi mi diyorsun?
10 saniye.
Bas.
Konuşursun la.
Konuşurum, bas.
Nereye?
Gözleri kapat, gözleri kapat.
Kapalı.
Gözünü atan şerefsizdir, gözünü açan. Evet arkadaşlar Lewandovski bekliyoruz şu anda. Gözünü açan şerefsizdir.
Niye bakıyorsun sen birader?
Sana bakıyorum ben sadece şu an. Bana bakma.
Açtım açtım.
Gözün açılmış olmuyor mu kanka?
Hayır.
Tamam.
Emrecan geldi mi? Lewandowski!
Ya baba gel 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 Oğuz gel. Gel gel gel, helal olsun paşam benim. Arkadaşlar
Ya çıkartıyor muyuz ya? Ne yapıyoruz biz?
94 Lewandovski.
Ne diyorsun la?
Kanka hissettim ya.
Ne diyor oğlum, Lewandovski en iyi topu çıkardın la.
Hissettim. Ama bak bu sefer hislerimde yanılmadım. Her zaman hislerimde yanılan ben bu sefer yanılmadım.
Helal olsun. Helal olsun. O zaman
Harbi lan. Uzun aradan sonra mutlu oldum.
<laughs> Harbi lan.
burada Lewandovski çıkardık arkadaşlar. Şimdi bak.
Bizi öldürmeyen şey güçlendiriyor mu?
Bak. Kardeşim bir dakika. Şu an bak burada en güzel toplar var. %81 siyah top şansımız var.
Tamam.
Ve içinde arkadaşlar Mbappe var.
Harbi var lan.
Bu Mbappe'yi kimse çıkaramayız bu arada. Mbappe zor.
Geçen bir yere çıkarttı ya.
Sıra bende. Onur abi sıra sende. Hemen hisset bas.
Tamam, Mbappe'yi çıkardı o.
Hisset bas. Hisset bas.
Hissettim, bıraktım, kapatın gözleri.
Mbappe mi? Kapatmaya gerek yok bu sefer gözleri. Sadece sen kapat. Açan kapatsın. Kapat sen. Açma.
Kapat kral.
Basıyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Fransa'ya mı gidiyoruz? İstiklal. Onur abi aç. İspanya'ya gittik. Umtiti geliyor arkadaşlar. Stoper Umtiti güzel bir yedek olabilir bundan.
Aynen aynen iyi.
Kullanabiliriz. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Mbappe'yi Mbappe çekermiş. Öyle bir atasözü var biliyor musun?
Geliyor mu artık Mbappe?
Mbappe'yi ancak Mbappe çözer diye. Buradan Kylian Mbappe'ye selamlar. Kardeşim Fransa milli takımında oynuyor. Hadi bakalım Mbo. Fransa'ya gidelim ve seni alalım.
Geliyor.
Fransa'ya gidersek ya bir şey almaz ya.
Sen gözünü kapatmadın.
Aha.
Aha.
Aha hadi.
Aha.
Hadi.
Kaleci geldi.
Kaleci geldi oğlum ya.
Kim kaleci arkadaş? Bu kim la? Bu kim oğlum?
Bu 13 takım şey kalecisi.
13 mü?
Aha.
Arkadaşlar B'sinin bu 13 takım kalecisi geliyor. Rahatsız döver. Şimdi Bayern toplarını bitireceğim. Ondan sonra haftanın takım toplarını açacağım. Çünkü bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bayern toplarını hemen bitireyim. Lewandovski çıkarmamız iyi olduğu için hızlıca ben de hemen Lewandovski topunu bitireceğim. Orada tek amacım Lewandovski. Sen onu çıkardın kardeşim.
Aynen kanka.
Ben de Tolisso çıkardım. Thiago var mıydı lan burada?
Tam yedekte kolda kaldı lan.
Yok lan, Tolisso'yu satarız. Şimdi bas bakalım. Hadi la. Heh. Hemen burada seri seri bitiriyorum. Beyler. Bizim daha deminki haftanın takımında kaç top kaldı? Mbappe toptan bir tane mi açtık?
Evet, ondan bir
Bir tane açtım.
İki tane açtık.
tane açtı kanka.
Aa, Koman geldi ama sağ açık. Bir tane açmadık kanka, iki tane.
Bir tane açıldı kanka onun.
Bir onlara açtı, ben açtım.
Onur abi de mi oradan açtı?
Evet.
Ben oradan açtım diye biliyorum çünkü.
Hmm.
Mbappe'yi çıkarmaya çalıştım ya.
Mbappe'den açtı. Oğuz buradan bir top kaldı kardeşim.
Tamam kanka.
Bu senin.
Ver bana. Ver bana.
Bu senin.
Gelsin mi?
Çıkar. Mbappe'yi çıkar kanka.
Al kanka.
Çıkar.
Çıktı mı Mbappe? Bu Mbappe mi?
Hayırlı olsun.
Şu an bu bana verdiğin Mbappe mi?
Hayırlı olsun. Kardeşim hayırlı olsun.
Arkadaşlar Mbappe'yi bana uzattı şu anda.
Hayırlı olsun kanka.
Harbi mi diyorsun lan?
Hayırlı olsun baba.
Ah.
Aga be.
Hayırlı olsun.
Aga be.
Hayır, bu kim
Aga be.
Bu ne oğlum?
oğlum? Dani Parejo.
Salih Uçan sandım lan.
<laughs> Benziyor la genç haline. Ne güzel gidiyorsun sen öyle. <laughs> Arkadaşlar buradaki herkes birbirine yükselmeye başladı, hayırlısı.
<laughs> Harbi ya vallahi billahi.
<laughs> Ne oluyor lan? Şarkı toplarındaki Türk var mı? Türk varsa açarım kardeşim. Hamit Altınok falan Halil Altınop oynuyor mu la burada hala?
Ne
<laughs> Oynamıyor.
Oğlum onlar hoca olmadı mı onlar?
diyorsun ya?
<laughs> O kadar mı geçti, yaşlandık la. Kardeş bunların hiçbir Türk'e benzemiyor ya.
Kanka yok.
Omar var. Türk değil herhalde o.
Yok.
<laughs> Omar Türk değil. Arkadaşlar bakın. Buradan toplam Iconic Moment'ta bak Iniesta, Xavi, Mavi var. %20 siyah top çıkarma şansı.
Xavi çıkarttık.
Bakalım bir.
İyi olur Xavi çıkar.
Messi, Puyol. Xavi çıkarsa iyi olur bu arada. Iniesta çıkarsa iyi olur. Griezmann var. Burada Mesut Özil var lan.
Ana harbi Mesut var lan.
Neredeydi la? Ben de adım gözüm gördü onu.
Aşağıda bak aşağıda.
Heh, Mesut Özil çıkarıyor muyuz beyler? Mesut Özil çıkarıyor muyuz?
Çıkaralım hadi ya.
Hadi. Mesut Özil arkadaşlar çok zor bu arada.
Ne diyorsun bu arada Özil hakkında?
Bu arada Özil Fenerbahçe geldi. Tüm Fenerbahçe camiasını kutluyorum arkadaşlar. Gerçekten Süper Lig'in bir şey diyeyim mi?
İyi bir transfer miydi?
Süper Lig'in bak bana linç etmeyin baba, tamam belli linci yok, Drogba Murogba falan, bak Galatasaray'ı sevdim herkes bilir.
Evet.
Ama Süper Lig'in gelmiş geçmiş en büyük transferi bence bu.
Ne diyorsun?
Gelmiş geçmiş demeyelim. Gelmiş geçmiş demeyelim.
Evet bence de yani ayıp olur kanka biraz.
Bu sene 2 diyelim. Yani 3 son 3 De Jong geldi bu
Pedro mu kim o?
Aynen böyle daha mantıklı kanka.
arada. De Jong geldi. 87. Siyah top geldi. 120 top. Bir şey olmaz. Kanka iyi oldu. Siz ne diyorsunuz Mesut Özil hakkında?
Yani
Fener'e taşır. Orta saha var ya, uçurur orta sahayı.
Peki Falcao vakası olur mu?
Falcao şöyle diyeceğim.
İnşallah olmaz, ben
Bu arada
Sakatlık Türkiye'de çok
hissetmiyorum ya.
arkadaşlar adam Falcao'nun Cavani'den daha iyi olduğunu söyleyen bir adam.
sıkıntı yani.
O yüzden
Ne?
Ama ben onu açıkladım.
öyle diyor kanka.
Falcao ile Cavani'nin aynı zamanlarından bahsediyorum. Falcao'nun sakat olduğu zamanlar değil.
Sen şu an aha yine Umtiti mi geldi la? Aynen la.
Harbi lan Umtiti geldi valla.
Yine Umtiti geldi ama bu sefer haftanın takım değil.
Bundan şimdi 3 tane bir tane daha çıkarsa ne oluyordu?
Şu an bir tane çıktı. Diğeri kampanya olduğu için farklı.
Ha, kampanyada mı?
Aynen. Lan nereye açıyorum? Kim açıyor beyler hızlıca?
Sıra sende miydi?
Üçümüz bence aynı anda basalım, gelin.
Aynen gelin beyler hissedelim. Selena. Selena.
Na.
Selena. Selena. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şey çıksın hacı ya. Bizi uğraştırma Konami.
Hadi ya.
Beyaz olursa ikonik yok kardeşim. Fransa'ya gidiyoruz. Bu ne oğlum saçma.
Ya kanka bunlar kim
Bu kim oğlum?
Beyaz top kanka.
ya?
Beyaz top yani ya.
Baba bunlar kim ya?
Beyaz topsun ya. Bu arada arkadaşlar benim kardeşim, ilkokul arkadaşım Trabzonspor transferi oldu. Onu da çıkarmak için dua ediyorum. Berat'ın geldi üstüne.
Evet.
Oy. Baba ben Süper Lig'de açıyorum ya. Berat topunu açacağım.
Yemin et.
Berat çıksın be.
İki tane kanka en iyi temsilci Berat orta saha değil mi? Defans orta. Arkadaşlar Berat Ayberk Özdemir bu arada benim ilkokul arkadaşım. Defans orta saha mı oluyor?
Orta saha.
Evet evet.
Değil mi? Yani milyonlarca top var, imkansız bu arada.
Kanka aynen bence de.
Ama belki bir ihtimal.
Çıkıyormuş bir de.
Türkiye'ye gidersek belki bir ihtimal Trabzonspor'dan. Transferler güncellenmiştir herhalde PES'te. Aynen güncellenmiştir. İmkansız da bu arada, binlerce top var oğlum.
Berat çıktım bence.
Yok baba. <laughs> İtalya'ya gidiyoruz arkadaşlar.
İtalya.
Sarı top.
Türkiye ne var da Türkiye'ye gidelim ya.
Candreva.
Kanka niye hepsi torbacı tipli adamlar çıkıyor ya?
Türkiye almıyor bizi. <laughs> Ama bir şey diyeceğim kardeşim, ya video izlerse?
Kim?
Adam.
İzlesin baba.
Candreva.
İzlesin ya.
Beyler son topumuz burada yani. Ondan sonra Messi'li Iniesta'lı topumuzu açacağız arkadaşlar. Bugün Lewandovski çıkardık. Lewandowski'den önce Falcao'yu kime basalım? Bu kim oğlum?
Bunlar ne oğlum?
Ben bunu açmayacağım bir daha.
Kanka.
Falcao'yu kime basalım? Neymar'a bastık. Fulledik Neymar'ı da.
Aynen.
Mbappe'ye basacağız Falcao'yu arkadaşlar. Bu arada benden çok top açımı istiyordunuz. Ben de sizi kırmadım. Ve top açılımında sizlerle birlikte oldum. İnşallah sevmişsinizdir. Kadromuzu güçlendi arkadaşlar. Kapışma ligi bomba gibi gelecek. Ne yapacaktım? Temsilcilerden iki tane top hakkım.
Messi'yle olan şey vardı ya.
Aynen iki tane top hakkımız kaldı. Minecraft parasıyla öde. Hemen start hızlıca açıyorum arkadaşlar. İkonik çıkaramadık bu videoda. İki tane kaldı zaten. Onları çıkaramayız büyük ihtimal. Bak Umtiti mi lan bu yine?
Edward.
Benziyordu la.
Benziyor vallahi benzettim.
Baba Umtiti zannettim la.
Neyse arkadaşlar. Açalım buradan son topumuzda. Ondan sonra Falcao'yu Mbappe'ye basıyoruz. Bakalım güçlenecek mi Mbappe'miz? Bastım start'a, Schalke'den oyuncu geliyor. Daha demin Schalke topunun siyah topu var. Biz onu açmadık zaten. Niye bize Schalke'den oyuncu veriyorsun? Mantıksızlık.
Stamboline ya.
Harbi ya. Şimdi biz Falcao'yu Mbappe'ye basıp gelelim. Arkadaşlar Falcao'yu alıyoruz. Buradan DP antrenörü yap diyoruz. 93'lük Falcao'yu DP antrenörü yapıyoruz ve 98'lik Mbappe'ye basacağız. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Falcao'ya bastıktan sonra overall'ında fazla bir oynama olmayacak Mbappe'nin. Fakat yine de etkisi oluyormuş. Ben bunu yorumlarda gördüm abi. Mbappe'ye basmayan tarzı şeyler çok gördüm. Ama yine de etkisi oluyormuş. MyClub üyeleri diyoruz burada. Yok. Antrenman diyoruz. Mbappe'miz nerede? Mbappe DP antrenörü diyoruz buradan. Buradan da antrenman basmayı size gösterdim. Falcao ve burada bayağı bir özel DP antrenörümüz varmış. Mbappe 98 ve 30 seviye oluyor. Bakalım güçlenecek mi?
30 çok iyi la.
30 seviye oldu abi Mbappe, çok iyi. Haydi oğlum. Ve Mbappe'miz arkadaşlar 30 seviye oluyor. 28'e 30'a çıkıyor. Artan şey ofansif farkındalığı artıyor. Duran topları artıyor. Top kazanması artıyor ve dengesi artıyor.
Denge olsun.
Denge artık sarsılmayacak bu adam.
Aynen iyi.
Aralardan iyi geçer.
Aynen. Güzeldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.